Compute menüsünden devam ettiğimizde Instance Snapshot alanını görmekteyiz. Instance Snapshot'lar sanal makinelerin anlık görüntüleridir. Sanal makinenin o anki durumunun, bunlar disk durumu, işletim sistemi, kurulu uygulamalar, yapılandırmalar vesaire olabilir, bir kopyasını alarak bir imaj haline getirmektir. Bu işlem sanal makinenin mevcut halini daha sonra tekrar başlatabilmek ya da yedeklemek için kullanılır. Snapshot alındığında sanal makinenin disk imajı Glance yani OpenStack'in imaj servisinde bir imaj olarak kaydedilir. Bu imaj daha sonra yeni bir sanal makine oluşturmak için kullanılabilir. Hatırlarsanız sanal sunucu oluşturma adımında Start Source kısmında da Instance Snapshot seçeneği de mevcuttu. Şimdi bir oluşturduğumuz makinenin snapshot'ını alalım. More menüsünden Snapshots'a geldiğimizde Create Snapshot adında bir buton bulunmakta. Sanal makinenin bulunduğu volümü de burada özet olarak görmekteyiz. Snapshot kotamızı da burada sağda bir pop-up olarak görmekteyiz. Snapshot oluştuğunda mevcut snapshotlar Instance Snapshot menüsünde listelenir ve burada disk formatı Q C O V iki yani bir imaj formatında saklanmaktadır. Bu aldığımız snapshot'ın sağ kısmındaki More butonundan Create Instance diyerek direkt olarak bu snapshot'tan yani Start Source'u Instance Snapshot olsun seçeneğini seçerek de sanal makine oluşturabilmekteyiz.